Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah. Vel hubbu veyhel hubbi min hâzel bukur. Gâmet aleyhi sahabetul ye'sil merir. Evet. Vel hubbu aşk. Veyhel hubbi min hâzel bukur. O veyha taltif ifadesidir. Ee, Araplar kullanırlar. Hani bazen taltif ifadesi olarak veyha kullanırlar. Bazen de sitem ifadesi olarak ya veyl kullanırlar. Ya la ebaleke kullanırlar. Buna benzer. Tabi Türkçe'de yazıklar olsun diye veylin karşılığı var. Ama Türkçe'de veyhin karşılığı yok. Dediğim gibi veyh konuşma akışı içerisinde muhatabı taltif etmenin, sözle taltif etmenin ifadesi olarak kullanılır. Ki bazıları hani anlaşılsın diye diyorlar ki yani rahmet sana, rahmet anlamında. Diyor vel hubbu aşk ve ihal hubbi min hâzel bukur. Bu erkencilikten ötürü de hubbe veyh olsun. Yani bir nevi böyle o aşkın erken gelmesinden dolayı bir nevi onu tebrik ediyor. Erken. İşte vel hubbu aşk gâmet aleyhi. Bakın arkadaşlar. El hubbu müptedadır. İrab olarak gâmet aleyhi sahabetul ye'sil merir. Onun cümle haberidir. Ve ihal hubbi min hâzel bukur mu'teridi bir cümledir. Araya girmiştir. O veyha amili vücuben hasf edilen bir fiilin mef'ulu mutlakıdır. Ve onun amili de zahiren hiç zikir edilmiyor. Bazı mastarlar var, mef'ulu mutlaklar var. Onların amili, yani onları nasb eden fiil zikredilmiyor. Ve de onlardan biridir. Evet. Vel hubbu aşk gâmet aleyhi. Onu bulutladı. Üzerini bulutladı. Ne? Sahabetül ye'sil merir. Ye's. Umutsuzluk. Merir, acı. O acı ye'sin, umutsuzluğun bulutu o aşkın üzerini örttü. Ve zevet bi cennetihi efâminul muna ve habâ bi heykeli husnihil kabesul munir. Ve zevet soldu.
Bir cenneti, aşkın cennetinde neler soldu? Efaninul muna. Maksadın dalları. Tabi burada muna maksat, mak, e, yani insanın temenni ettiği, arzu ettiği maksat. E, burada istiare mekniye tekhiliye var. Çünkü munayı ağaca benzetmiş zihninde. Ona istiare mekniye diyoruz. Bu istiare aklımıza getiren ağacın dallarını munaya vermiş. Dolayısıyla tehyil bu nedir? İstiare mekniye, tehyiliye, zevet tarşih. Zevet tarşih. Tamam. Evet. Ve heba biheykeli husnihi. Onun güzelliğinin heykelinde söndü. Ne söndü? Bu bir heykeli bay sebebiye de düşünebiliriz. Yani onun güzelliğinin yapısıyla, heykeli yapısıyla söndü. El kabesul munir. Kabes alınan ateş demektir. Hani Musa aleyhisselam e, vadide gitmişti ya, Vadil Eymen'de gitmişti. Ailesine dedi, dedi ben gidip bak orada bir ateş görünüyor. Atikum bi kabes. Size oradan ne getireceğim? Kabes. Yani bir parça, bir kor ateş alıp getireceğim. İşte ona kabes denir. Munir de ne demek? Aydınlatan. İşte diyor onun güzelliği yapısıyla o parlayan ateş söndü. Bu ne demek? Yani onun o aşkın güzelliği ateşin ışığını söndürdü. Onun yanında ateşin ışığının bir değeri, bir anlamı kalmadı. Evet. Ve seha anit takdisi ve tesbihi fi mihrabihil ubadu mes'urud duhur. Seha fiildir arkadaşlar. El-ubbadu onun failidir. Meshurud duhur onun ubbadın sıfatıdır. Bu anit takdisi sehaya taalluk ediyor. Ve seha diyor, gafil kaldı.
Evet. Neden gafil kaldı? Ani takdisi ve tesbihi. Takdis ve tesbihten. Yani Allah'ı takdis ve tesbihten gafil kaldı. Fi mihrabihi. Aşkın mihrabında kim gafil kaldı? Takdis ve tesbihten. El-ubbadu meshurudduhu. O abidler ki, o abidler zamanlar boyunca büyülenmiş, meshur, büyülenmiş abidler o aşk mihrabında takdis ve tesbihi unuttular. Yani aşk o kadar onları etkiledi. وَمَشَوْا بِسَاحَتِهِ كَمَا يَمْشِي الْخَلِي مِنَ الْغَرَامِ فَلَا حَنِينَ وَلَا شُعُورٍ. Diyor, aşkın alanında, sahat alan, onun alanında o abidler yürüdüler. Kema yemşil haliyyu minel garami. Aşktan hali olan birisi nasıl yürüyorsa onlar da o aşk alanında öyle yürüdüler. Fela hanine ve la şuur. Yani o hani e, aşktan garam, garam da aşktır. Haliyyun minel garam, aşktan boş olan, yani aşık olmayan, o nasıl yürüyor ki onun fela hanine, o aşkı olmayanın ne özlemi var, hanin özlem ve ne de şuuru var. İşte onlar nasıl yürüyorlarsa o abidler de aşkın alanında öyle yürüdüler. Yani demek ki orada güçlü yürüdüler. Hanet şairuhu ve messe süturehu fi cür'etin gayril mukaddesi ve't-tahur. Hanet diyor, değersiz kaldı. Ne? Çünkü havandandır. Yani değersiz kaldı. Şairuhu, aşkın şaireleri, alametleri ve messe süturehu ve aşkın örtülerine dokundu. Bi cür'etin, cesaretle ne dokundu? Gayrul mukaddesi ve tahur. Mukaddes olmayan ve tahur, temiz olmayan, bunların dışında birisi aşkın örtüsüne dokundu ve bu sebeple aşkın şairi alametleri değersiz düştü. Yani Allahu alem şöyle anlaşılıyor. Yani aşka ehil olmayanlar aşka yapışınca aklı aşkı ne yaptılar?
Heh, düşün, değersizleştirdiler, değerini düşürdüler. Veya aşkı diyelim ki normalde gerçek aşk Allah'a yönelik, Resulullah'a yönelik aşk o çok yüce, âli aşklardır ve gerçek aşkların da aşkı odur. Her ne kadar e, bağışlayın kadını da anlatsalar, kadının zülfünü vesairesi anlatsalar da ama gerçek maşukları Allah'tır Celle Celaluhu. İşte yani o aşkın şairelerini küçük düşürdü, değersiz kıldı ve e, onun örtülerine dokundu derken bu tür mecazi aşklarla o güzel hakiki aşkın değerinin düşürüldüğünü de kastetmiş olabilir. El-ardu gayrul ardı fi devaraniha. Yer diyor o dönüşünde yerden başkadır. Yani yer yer değil o deveranında. Hani yani bize göre yer hani güneş etrafında dönerken biz yer olarak bakıyoruz. Ama aşık gözüyle bakınca o yerin deveranı normal deveran değil, o başka bir deverandır. لَتَكَادُ مِنْ فَرْطِ السَّآمَةِ لَا تَدُرْ. Neredeyse o letekadu lam iptidadır. Letekadu neredeyse min fart seameti fazla, ziyade, ziyade bıkkınlıktan ötürü neredeyse la tedur yer dönemez olur, neredeyse dönemez olacaktır. وَالرِّيحُ غَيْرُ الرِّيحِ فِي جَوَلَانِهَا. Rüzgar da o hareketinde, cevelan hareket. Rüzgar da o hareketinde yani esişinde rüzgar değil. لَتَكَادُ تَكْتُمُ فِي جَوَانِحِهَا الزَّفِيرُ. O neredeyse o yani şeyleri arasında cevanih, canihatın çoğuludur. Ee, şey bu göğüs şeyleri, kaburgaları. Yani neredeyse o kaburgaları arasında o zefirini, derin nefesini ne yapacak? Neredeyse onu hapsedecek. Evet. Yani o rüzgar eserken neredeyse o esişini, esintisini gizleyecek. وَالطَّيْرُ غَيْرُ الطَّيْرِ فِي أَلْحَانِهَا. Kuşlar da o nağmelerinde, ötüşlerinde kuş değil sanki. Yani sanki öten kuş değil. لَتَكَادُ تَنْعَبُ بِالْخَرَابِ وَبِالثُّبُورِ.
Letekadu neredeyse evet, evet ten'abu na'ab şeyin Allahu alem yani e, baykuşun ötüşü. Yani neredeyse baykuş, hani baykuşlar genelde uğursuzluk hayvanı olarak kabul ediliyorlar. Bir yere gelince o yerin yıkılımı vesaire, yıkılışı orada bir felaketin oluşuyla yorumlanıyor. İşte diyor neredeyse letekadu ten'abu, neredeyse o kuşlar baykuş gibi mır ötecekler. Neyi? Bil harabi, bir yerin yıkılışını ve bis suburi ve helakini. Subur helak. Evet. Ve nâsu gayrun nâsi fî âmâliha. İnsanlar da emellerinde insanlar değil, sanki başkadır. La yekâdu yecsul ye'su fî tilke sudur. Neredeyse ye's, umutsuzluk o insanların göğsünde yeksu neredeyse diz üstü çökecek. Casiye biliyorsunuz diz üstü çökmektir. Bekerel harifu feveylehu hazel bukur diyor, sonbahar erken geldi. Feveylehu, yazıklar olsun sonbahara, hazel bukura, e, o yani bu erkencilikle erken gelmesinden ötürü ona yazıklar olsun. Şimdi hazel bukura bekeranın mef'ulü mutlakıdır. Feveylehu itirazı cümlesidir. Yani veylün lehu ve denel masiru feveylehu hazel masir. Evet diyor masir da yani sonuç. Burada aslında masir sara yasiru sayrurtenin mimi mastarıdır. Dönüşme. O da diyor dena yaklaştı. Feveylehu veyl olsun o yaklaşıma. Hazel masir bu son buluş e, yaklaştı. Ona da yazıklar olsun. Denel masiru hazel masir. Bu hazel masir el masirden bedeldir. Bu feveylehu yine aradaki itirazı cümledir. Evet. Burada duralım.